Merhaba, İngilizce B1 B2 metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte tarihte büyük yeri olan, büyük bir yer edinmiş olan bir trajediyle ilgili, büyük bir veba salgınıyla, kara ölüm adı verilen bir veba salgınıyla ilgili metni okuyacağız. Türkçe'ye çevireceğiz. Kursa ihtiyacı olan arkadaşlar için bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın linkini bırakacağım. O link üzerinden gittiğinizde A1 seviyesinden C2'ye kadar, yani en alttan en üste kadar çok farklı konularda İngilizce konuşma, İngilizce cümle kurma teknikleri, baştan sona İngilizce öğren, makale çeviri teknikleri gibi farklı seviyelerde ve farklı konularda birçok kurs var. Arzu eden arkadaşlar o kurslardan da istifade edebilirler. Bugünkü videomuzun başlığı Black Death, yani kara ölüm. During the 14th century, 14. Yüzyıl boyunca about 25 million people, yaklaşık 25 milyon kişi died from a disease, bir hastalıktan öldüler. Bu hastalığı bir relative clause'la, sıfat cümleciyle tanımlıyoruz ve bu da death'le başlıyor. That became known as the plague or Black Death, ki bu hastalık bilinir oldu veba olarak ya da kara ölüm olarak. As burada olarak anlamında. It swept through Europe, sweep through bu bir phrasal verb, kasıp kavurmak anlamında. Avrupa'yı kasıp kavurdu and killed about 40% of the continent's population, ve kıtanın nüfusunun yaklaşık %40'ını öldürdü. Historians think, tarihçiler düşünüyorlar. The Black Death originated in Central Asia. Kara ölümün Merkez Asya'da ortaya çıktığını düşünüyorlar. Rats and fleas, sıçanlar ve pireler spread the infectious disease. Bu bulaşıcı hastalığı yaydılar. Spread yaymak, infectious bulaşıcı. In 1347, 1347'de the plague hit Messina in Sicily. Veba Sicilya'da Messina'yı vurdu. And soon, ve çok geçmeden spread to cities all over the Mediterranean Sea. Akdeniz çapına yayıldı. Akdeniz, yani Akdeniz boyunca şehirlere yayıldı. It struck Akdeniz'in dört bir köşesine yayıldı gibi de çevirebilirsiniz. It struck London in 1348, 1348'de Londra'yı vurdu. And Scandinavia and Russia soon after that, soon after that ve bundan kısa bir süre sonra İskandinavya ve Rusya'yı da vurdu.
Doctors at that time, o dönemde doktorlar, did not know the cause of the disease, hastalığın sebebini bilmiyorlardı. They could not prevent it from spreading, prevent from engel olmak demek. Onun yayılmasına engel olamadılar. And didn't have any cure, cure tedavi ve bir tedavileri, herhangi bir tedavileri yoktu. It caused panic, paniğe yol açtı. It'ten kasıt burada veba. Among the population, popülasyon yani insanlar yani nüfus arasında. And many people tried desperately to save themselves ve birçok insan umutsuzca, desperately kendilerini kurtarmaya çabaladı, çalıştı, try. In Spain, France and Germany, İspanya, Fransa ve Almanya'da people accused the Jews of poisoning wells to spread the disease. İnsanlar Yahudileri, Jews, suçladılar. Ne ile suçladığımızı ifade etmek için accuse fiili of edatı ile birlikte kullanılır. Dolayısıyla Yahudileri poisoning wells to spread the disease, hastalığı yaymak için, well kuyu demektir. Kuyuları zehirlemekle suçladılar. Others, diğer bir kısım insanlar da thought, düşündüler, that the plague was God's punishment, vebanın Tanrı'nın cezası olduğunu düşündüler. The symptoms were horrible. Semptomlar korkunçtu. Tumors, sometimes as big as an egg or an apple, bazen bir elma ya da yumurta kadar büyük olan tümörler, as well as yanı sıra demek, as well as purple dots, mor noktaların yanı sıra, covered the whole body, bütün vücudu sarıyordu. People showed swellings in their lymph nodes. İnsanlar şişlikleri gösterdiler lenf düğümlerindeki, lymph nodes, lenf düğümleri, and smelled badly because, ve kötü kokuyorlardı, because they were rotting from the inside. Rot çürümek, çünkü içeriden çürüyorlardı. Widespread fever drove people mad. Yaygın olan ateş, tabi bu fever yüksek ateş anlamında. Drove people mad, insanları çıldırttı. Drive mad, çıldırtmak. Wandering around, etrafta dolaşarak, and shouting in the streets, ve caddelerde bağırarak. Many infected vomited and coughed up blood. Enfekte olmuş, infected burada sıfat olarak kullanılıyor. Birçok insan kustu, vomited, istifra etti, kustu, and coughed up blood ve kan öksürdü ya da öksürdükçe kan çıkardı gibi.
When the symptoms appeared, the victim only had a few days left to live. Semptomlar ortaya çıktığında kurbanın ya da mağdurun sadece birkaç günü kalmış oluyordu. Left geriye kalan demek. Dolayısıyla semptomlar ortaya çıktığında kurbanın sadece birkaç günü vardı. There wasn't enough space in the graveyards. Graveyards mezarlıklar. Mezarlıklarda yeterince yer yoktu. So the bodies were often left on the streets. Dolayısıyla cesetler, bodies cesetler genellikle caddelerde bırakıldı. The population used, insanlar ya da nüfus ya da popülasyon Türkçe'de de kullanılıyor artık. Used strange methods, ilginç metotlar kullandılar to fight against the plague, vebaya karşı mücadele etmek için. Fires were started, ateşler yakıldı. To clean the air, havayı temizlemek için. And people took scents like rosemary, amber with them ve insanlar yanlarına kokular aldılar. Scent koku. Rosemary, biberiye, amber, kehribar gibi. Some put wooden frames over their windows. Bazıları pencerelerin üzerine tahta çerçeveler koydular. To stop the polluted air from coming in. Kirli havanın içeriye girmesini engellemek için. Most of the population didn't eat meat. Nüfusun çoğu et yemiyordu. Those who could fled to the countryside. Those who could yapabilenler demek. Yapabilenler fled to the countryside, kırsala kaçtılar. Flee kaçmak, fled ikinci hali. Where ki burada there were not so many people who were infected. Enfekte olmuş çok fazla insan yoktu. In order to control the disease, in order to için anlamında hastalığı kontrol etmek için people were quarantined and many areas built public hospitals for all people. Şöyle hastalığı kontrol etmek için insanlar karantinaya alındı. And many areas ve birçok bölge hastaneler inşa etti. Built public hospitals, kamu hastaneleri for all people, bütün insanlar için. Once it hit Europe, once in the when'le eş anlamlı olarak alabilirsiniz. Avrupa'yı vurduğunda, once it hit Europe, the Black Death moved fast. Avrupa'yı vurduğunda kara ölüm hızlı ilerledi and traveled at an average speed of 4 kilometers a day ve günde average ortalama 4 kilometre hızla yol aldı.
By 1352, 1352'ye gelindiğinde the plague slowly lost its muscle, lose muscle etkisini kaybetmek demek. Veba etkisini yavaş yavaş kaybetti. Those who survived, those insanlar anlamında, hangi insanlar? Survive, hayatta kalanlar. Hayatta kalan insanlar lost faith in the church. Kiliseye inançlarını kaybettiler. Because God turned against them. Çünkü Tanrı onların aleyhine dönmüştü. People started to celebrate because they had survived. İnsanlar kutlamaya başladılar çünkü hayatta kalmışlardı. Drank wildly, çılgınca içtiler, and organized death dances, ve ölüm dansları organize ettiler. Şurada aşağıya alıyorum rahat görebilmeniz için. The plague returned to Europe in following centuries. Veba takip eden yüzyıllarda Avrupa'ya geri döndü. But it was not as devastating as during the 14th century. Ama 14. Yüzyıl boyunca olduğu kadar, as as denklik bildiriyor, yıkıcı değildi. Devastating, yıkıcı. The Black Death changed Europe completely. Avrupa'yı tamamen değiştirdi. There were not enough people to work anymore. Anymore artık anlamında. Olumsuz cümlede kullanıyoruz. Artık çalışacak yeterince insan yoktu. So dolayısıyla labor became more expensive. Emek daha pahalı hale geldi ya da daha pahalı oldu. Some villages in the countryside even disappeared. Kırsaldaki bazı köyler hatta yok oldular, kayboldular. Videomuz burada sona eriyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayınız diyorum. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.